Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Meyveli kek tarifiyle. Buyurun yapılışına geçelim. Meyveli kek yapıyoruz. Şimdi kabımın içerisine şekerimi alıyorum. Bir buçuk su bardağı şekerimi alıyorum. Bardaklarım iki yüz milimlik arkadaşlar. Üç tane yumurtam var. Yumurtamı alıyorum. Şekerimle yumurtamı güzelce çırpıyorum. Yumurtamla şekerimi çırptım. İçerisine bir kase yoğurdum var. Yoğurdumu alıyorum. Güzelce çırpıyorum. Daha sonra bir iki yüz milim su bardağımla bir su bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı alıyorum. Yoğurdumu da yağımı da kattım. Güzelce çırptım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Meyveli kek yapıyoruz arkadaşlar. Kuru meyvelerle. Şimdi unumu alıyorum. Toplamda iki su bardağı un alıyorum arkadaşlar. İkinci bardağımı da yavaş yavaş yarısını aldım arkadaşlar.
Ununa göre değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Ona göre ununu ayarlayın kendinize göre. Normalde bir buçuk su bardağı gitti arkadaşlar, iki yüz milimlik. Bir tane kabartma tozumu alıyorum. Bir tane şekerli vanilyamı alıyorum arkadaşlar. Güzelce çırptım arkadaşlar. Şimdi sırayla meyvelerimi alıyorum. Meyvelerimi yıkadım. Bir filcandan eksik kuş üzümüm var arkadaşlar. Onu alıyorum. Bir filcan kayısım var. Kayısımı alıyorum. İnanın ki harika oluyor arkadaşlar. Bir filcan sarı üzümüm var. Üzümümü alıyorum. Bir filcan cevizim var arkadaşlar. Cevizimi alıyorum. Cevizimi iri iri doğradım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tarçınım var arkadaşlar. Tarçınımı da alıyorum. E, tarçın cevize çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Kekim hazır arkadaşlar. Kek kalıbımı katı yağ ile yağladım arkadaşlar. Her tarafına yağını sürdüm. Şimdi malzememi kalıbımın içerisine alıyorum arkadaşlar. Fırınımı yüz seksen derecede ısıttım. Kekim hazır arkadaşlar. Kekimi fırınıma yolluyorum. Kekim fırından çıktı. Servise hazır. Kekim servise hazır. Harika oldu arkadaşlar.
Kanalıma abone olup yorum yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Çok güzel oldu.